Aziz kardeşlerim, bu cuma günü sizlerle bir araya gelerek hastalık dolayısıyla kaybettiğimiz canlarımızı rahmetle anmak, başta Sağlık Bakanlığımız olmak üzere devletimizin tüm kademelerinde görev yaparak halkımızın sağlığını korumak için gecesini gündüzüne katan tüm yetkililerimize, sağlık çalışanlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, belediyelerimize, muhtarlarımıza, bireysel olarak çaba gösteren tüm vatandaşlarımıza şükranlarımızı sunmak istedik. Kaybettiğimiz hayatımızın normal akışını tekrar kazanmaya başladığımız şu günlerde bu mutluluğumuzu sizlerle paylaşmak istedik. Aziz kardeşlerim, bu cuma günü aynı zamanda İstanbul'umuzun fethinin yıl dönümü. Bu fethin müjdelenmiş fatihini ve onun güzel ordusunu da rahmet ve şükranla yad edelim istedik. Bununla birlikte her fethin bir sembolü olduğu gibi İstanbul'un fethinin sembolünün de Ayasofya Cami olduğunu belirtmek istedik. Bildiğimiz üzere Ayasofya Camimiz uzun süredir ibadete kapalı. Bu başta aziz milletimiz olmak üzere tüm Müslümanlar için büyük bir mahcubiyet kaynağıdır. Bizce milletimizin her ferdi için bu mahcubiyetin giderilmesi, bu toprakları bize vatan yapan ve İstanbul'un surları altında yatan aziz şehitlerimize, Fatih'imize ve onun müjdelenmiş ordusuna karşı bir boyun borcudur. Bu bilinçle bir Türk evladı olarak ve Cesur Düşünce Partisi'nin genel başkanı olarak devlet yetkililerimize soruyorum. İstanbul eğer Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yer alan bir şehrimiz ise bu şehrin vakfedilmiş Ayasofya Cami neden ibadete açılmamaktadır? Türk milletine neden bu mahcubiyet yaşatılmaktadır? Buradan sizlere söz veriyorum. Ben, benden önceki yetkililere, yetki sahiplerine benzemem. İstanbul eğer hükmüm altındaki bir şehir ise Ayasofya Cami muhakkak ibadete açılacaktır. Ayasofya Camii'ni ibadete açarak halkımızın bu mahcubiyetini gidermek bizim boyun borcumuzdur. Yok eğer İstanbul başka bir devletin egemenliğine geçtiyse, İstanbul'u başka bir devletin yönetimine veya başka bir kuruluşun yönetimine devrettiysek, İstanbul'u onlardan alarak tekrar fethetmek yine bizim boynumuzun borcudur. Aziz kardeşler, inanmış bir insanın değiştirmeye gücünün yetmeyeceği tek şey Allah'ın hükmüdür.
Bu bilinçle Cuma gününüzün mübarek olmasını diliyorum. Hanelerinize huzur diliyorum. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.